İyi günler Karaelmas izleyenleri. Bugün Fatih Mahallesi Muhtar Adayı Taner TURGUT var yanımızda. Öncelikle yanımıza hoş geldiniz diyoruz Taner Bey. Öncelikle izleyenlerimizin sizi tanıyan var, tanımayan var. Kısa bir özgeçmişinizden bahseder misiniz bize?
Yani şu anda TTK'da çalışıyorum. Hala çalışmaktayım. Turkcell bayimiz var. Kozlu'da, merkezde. Yani Fatih sitesine 1986'da taşındık. 86'da rahmetli babam <clears throat> Fatih Sitesi muhtarı olarak ihtiyar heyeti kurulup ilk Fatih Sitesi muhtarlığına başlamış oldu. Ondan sonraki dönemlerde 3 dönem, yani 2003'e kadar muhtarlığın devam etti. Rahmetli olasıya kadar. Tabii o arada cami yok, su yok, elektrik yok, hiçbir şey yok. Babamın zor dönemine denk geldi, öyle söyleyeyim. Yani gerçekten Fatih Camisi'ndeki yatırılan paralar hep Fatih Lisesi'nin halkından, tabii halkından da ondan dolayı da şey de var yani. Dış etkenlerden de topladık yani. Büyük marketlerin bir yıl katkıları da oldu. Yardımları da oldu. Tabii o dönemler daha zordu. Elektrik suyunun olmaması Fatih Sitesi'nde ilk lambayı biz yaktık yani. Öyle söyleyeyim. Yani başka...
Yani şöyle söyleyebilir miyiz? Fatih Mahallesi'ni bugün Fatih Mahallesi yapan değerleri oluşturmasındaki ilk temelleri babanız attı sanırsam muhtarlık konusunda.
Evet. Evet.
Peki şu anda muhtar adayı olmanızdaki sebep nedir?
Şimdi Fatih Sitesi artık <clears throat> elektrik, suyu, camisi, her şey olan bir yer. Yaşımız itibariyle tabii TTK'da çalıştığım iş, oradan da emekli olmayı düşünüyorum. Olursak <clears throat> böyle bir vasfa babamızın bıraktığı yerden devam etmek istiyorum. Takdir ilahi.
Anladım. Peki bugün mahallede sizin olursa ki muhtar seçilirseniz yapacağınız problem çözümlerinden ilk başta hangisi geliyor?
Tabii şimdi çevre düzen.
Hani bunu proje olarak da hani adlandırabiliriz yani.
Ya proje olarak çevre düzenlemesinden tutun. Ya zaten bu belediyeyle bir kere muhtar bir olması lazım. Muhtarın bir gücü yok.
Yani parasal gücü olsa zaten o görevleri kepçesi olur, arabası olur, otobüsü olur, yapar. Belediyeyle ne yapacak? Belediye başkanından bir diyecek ki vatandaşımın şu şey derdi var, onu yapacak. Ha ama başka proje olarak ben mesela şey isterim. 112 acilin direkt kapımızda olmasını isterim. Fatih Lisesi'ne direkt ait olması lazım. Çünkü 8.000 oy var. 8.000 kişi demek. Bu oy kullananın ikiye çarptığımız zaman 16.000 en aile bakımından.
Evet.
16.000 kişinin kalp krizi geçirme istatistiği. Zaten Fatih Lisesi yaşlandı yani eskiye nazaran. Oy ilk şeyde 3000'di. 3000'de 6000'di Fatih Lisesi. Şimdi 3'e katladı yani kişi bakımından. Ne yapar? 112 kapımızda olsa belli bir merkezde ne yaparız? Valiliğimize gideriz, başvururuz. Deriz ki 112'miz kapımızda olsun. İşte belli bir artık Fatih Lisesi'nin tabii her şey paraya dayalı. Ama hani devletimizden yardım aldığımız sürece oradan da verilen yardıma göre belki araba tahsis olur. 112 acil direkt bir taneyle başlanır. Yani her şey olabilir.
Evet. Tekrardan bu sorunun akabinde göreve seçilirseniz işlem ve mühür ücretleri konusunda ne düşünüyorsunuz?
Ben zaten öyle para derdi şey yapmıyorum. Zamanımızda babamız da almadı.
Hı hı.
Ben niye alayım ki? Yani ücret,
Yani göreve geldiğinde işlem ve mühür ücreti katiyen yok diyorsunuz.
yani öyle bir şey zaten devlet bakımından da zaten nüfus idareleri de almıyor.
Hı hı, evet.
Gerek yok yani kırtasiye ücreti artık pahalı bir şey değil yani. Zaten kendi dükkanımızda, Turkcell bayimizde bütün fotokopide bir her şeyi çekiyoruz, vatandaşa veriyoruz. Oradan da tahsil edebiliriz.
Evet. Son olarak Fatih Mahallesi'ndeki yaşayan insanlarımıza buranın vasıtasıyla vermek istediğiniz mesaj nedir?
Şimdi önce bir kere Fatih dediğim gibi 86'da taşınanlar bizden sonra oraya çoğulup da gelen kişiler artık ihtiyarladı. Artık gençlik var. Belli bir yerlerde gençlik kolları kurulması lazım. Fatih Lisesi'nin spor dallarında belli bir yerde isim alması için en azından bisiklet turları gibi veya bir yaşam sağlıklı şeyi gibi, yani obezite aldı başını gidiyor.
Evet.
Her şeyde olduğu gibi. Yani belli etkinlikler olabilir yani. Tabi bunlar hep zamana bağlı. Ya bizim zamanımızda, babamın zamanında yol yoktu, elektrik yoktu, su yoktu, çeşme yoktu. Gittik ne yaptık? Belediyeden geldik. Çeşmeyi ilk önce suyu tamamladık ki millet su içecek. Çeşme kuyruklarında millet evlenme teklifleri <coughs> oldu. Çok düğünlere gittik. Yani bu tip şeyler.
Yayınımıza katıldığınız için tekrardan teşekkür ediyorum Fatih Mahallesi Muhtar Adayı Taner Turgut Bey'e.
Evet.
Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere Karaelmas izleyicileri.